Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Seyit Ahmet Kılınç. beşinci sınıf Fen Bilimleri dersimizin dördüncü ünitesine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ısı ve sıcaklık. Önce neler öğreneceğimize bakalım isterseniz. Isının ne olduğunu öğreneceğiz. Sıcaklığın ne olduğunu öğreneceğiz. Isı ve sıcaklığı karşılaştırıp arasındaki farklara bakacağız. Isı alışverişinin nasıl gerçekleştiğini göreceğiz. Ve son olarak da ısı ve sıcaklıkta bazı önemli noktalar var. Bunları öğrenip konumuzu bitireceğiz. Peki başlayalım isterseniz. Arkadaşlar günlük hayatımızda ısı ve sıcaklık kavramlarını birçok yerde kullanırız. Mesela çayı ısıttım ya da odanın sıcaklığı on beş santigrat derece gibi. Birçok yerde kullanırız bunu. Peki ısı ve sıcaklık aynı şey mi? Değerli arkadaşlar, bizler günlük hayatta ısı ve sıcaklık kavramlarını aynıymış gibi kullanıyoruz çoğu zaman. Ama ısı ve sıcaklık kavramları birbirinden farklı kavramlardır. Yani ısı ve sıcaklık aynı şey değildir. Peki ısı nedir, sıcaklık nedir? Gelin şimdi bunu öğrenelim. Isı dediğimiz şey sıcaklıkları farklı maddeler arasında alınıp verilen bir enerji türüdür. Bakın sıcaklıkları farklı maddeler kendi aralarında bir enerji alıp veriyorlar. İşte bu alınan ya da verilen enerjiye biz ne ad veriyoruz? Isı adını veriyoruz. Ama sıcaklık arkadaşlar bir enerji değildir. Sıcaklık bir maddenin ne kadar sıcak ya da ne kadar soğuk olduğunun bir göstergesidir. Bakın ısı bir enerji türü ama sıcaklık bir enerji değil, bir gösterge. Peki ısı ve sıcaklık arasında o zaman farklar var. Arkadaşlar ısı ve sıcaklık arasında kocaman fark var. Gelin bu farklara bakalım. Birinci farkımız aslında tanımda gizliydi. Sıcaklıkları farklı maddeler arasında alınıp verilen enerji türüne biz ısı adını vermiştik. Bakın sıcaklık ise bir enerji değildi, bir göstergeydi. Arkadaşlar ısı bir enerji türü olduğu için ki enerji alınıp verilebilir. Ama sıcaklık enerji olmadığı için alınıp verilemiyor. Bakın ısı bir enerji, sıcaklık bir enerji değil. Isı enerji olduğu için alınıp verilebiliyor ama sıcaklık enerji olmadığı için alınıp verilemiyor. Bazen bunu çocuklar yanlış kullanıyorlar. İşte diyor ki öğretmenim bana diyor sıcaklık verdi. Hayır, sıcaklık alınıp verilen bir şey değil ki. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Orada verdiği şey ısıdır. Peki başka bir farka geçelim. Arkadaşlar alınan ya da verilen ısıyı biz kalorimetre kabı adı verdiğimiz bir araçla ölçüyoruz. Kalorimetre kabı bu arkadaşlar. Peki sıcaklığı neyle ölçüyoruz? Bunu biliyoruz zaten. Termometre ile ölçüyoruz. Bakın bu da bir fark. Isıyı kalorimetre ile ölçüyoruz. Kalorimetre kabıyla alınan ya da verilen ısıyı. Sıcaklığı ise termometre ile ölçüyoruz. Burada önemli bir nokta var. Buraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bir maddenin sahip olduğu ısıyı ölçemezsiniz. Yani burada bir madde var mesela. Bu maddenin ısısını ölçemezsiniz arkadaşlar. Sadece ve sadece neyini ölçebilirsiniz? Aldığı ya da verdiği ısıyı ölçebilirsiniz. Bakın bu önemli bir noktadır. Bir maddenin sahip olduğu ısıyı ölçemiyorsunuz. Aldığı ya da verdiği ısıyı ölçebiliyorsunuz.
Başka bir farka bakalım. Isı bir enerji türüdür arkadaşlar demiştik. Enerjinin birimi de kalori ya da jüldür. Doğal olarak da ısının birimi jül ya da kaloridir. Bazen bunu kilojül ya da kilokalori olarak da görürsünüz. Bunlar da jül ve kalorinin üst katları. Öyle düşünebilirsiniz. Bunlar da birimleri yani. Sıcaklığın birimi ise derece Celsius'tur. Hani böyle santigrat derece diyoruz ya, işte odur. Sıcaklığın birimi derece Celsius'tur. Peki ısı ve sıcaklık kelimelerini bizler her zaman doğru kullanıyor muyuz? Gelin bazı doğruları ve yanlışlara bakalım. Mesela şöyle bir cümle doğru mu yanlış mı? Kışın mont giymeden dışarı çıkmayın çünkü mont sizi ısıtır. Doğru mu yanlış mı? Doğruysa neden doğru, yanlışsa neden yanlış? Cümlemize geri dönelim. Bakın cümlemiz bize diyor ki kışın mont giymeden dışarı çıkmayın çünkü mont sizi ısıtır diyor. Arkadaşlar mont bir ısı kaynağı mı? Yani mont bir soba mı? Ya da mont bir tüp mü? Mont bir ateş mi? Hayır. Mont niye bizi ısıtsın? Mont bir ısı kaynağı olmadığı için bu yanlış bir cümledir. Mont sizi ısıtır diyor çünkü. Mont bizi sıcak tutar. Yani var olan ısımızı koruduğu için bizi sıcak tutar. Bu yüzden bu ifade yanlış bir ifadedir. Peki başka bir ifadeye geçelim. Odanın sıcaklığı düştü, üşümeye başladım. Bakın sıcaklık düşüp, düşüp yükselebilir mi? Evet, on beş santigrat derece, yirmi beş ya da işte sıfır. Bakın düşüp yükselebiliyor. Bu yüzden bu ifade doğru bir ifadedir. Başka bir cümlemiz. Yarın İstanbul'da havanın ısısı on beş santigrat derece olacak. Bakın bu ifade yanlış bir ifade. Neden yanlış bir ifade? Çünkü havanın ısısı on beş santigrat derece olamaz. Havanın sıcaklığı on beş santigrat derece olabilir. Çünkü santigrat derece sıcaklığın birimiydi arkadaşlar. Bu yüzden yanlış bir ifade. Fırına koyduğum börek ısındı. Mesela bu ifade arkadaşlar doğru bir ifade. Neden doğru bir ifade? Çünkü arkadaşlar fırın böreğe ısı veriyor. E doğal olarak börek de ısınmış oluyor. Bu yüzden doğru bir ifadedir. Güneşin verdiği sıcaklık sayesinde hava çok sıcak. Mesela bu cümleyi sorduğum zaman çocukların çoğu doğru diyor. Ama bu yanlış bir cümledir. Neden yanlış bir cümledir? Çünkü arkadaşlar diyor ki güneşin verdiği sıcaklık sayesinde. E güneş sıcaklık vermez ki. Sıcaklık verilip alınan bir şey değil. Alınıp verilen şey ısıdır arkadaşlar. Bakın bu cümlenin doğrusu şöyle olmalıydı. Güneşin verdiği ısı sayesinde hava çok sıcak. Bakın bu daha doğru bir cümle. Doğru olan cümle bu. Peki gelelim başka bir konumuza. Isı alışverişi. Çok kolay bir konu arkadaşlar. Sıcaklıkları farklı iki madde düşünelim. Bu iki maddeyi birbirine temas ettirdiğimizde sıcak maddeden soğuk maddeye ısı aktarılıyor. İşte buna ısı alışverişi adı veriliyor. Mesela kış ayında dışarıdan geldiniz, elinizi arkadaşlar kalorifer peteğinin üzerine koydunuz. Bakın siz soğuksunuz, kalorifer peteği sıcak. Peki ne oluyor? Kalorifer peteğinden size bir ısı aktarılıyor. Bakın sıcaklık akmaz ha, o sıcaklık değildir. Akan şey ısıdır. Unutmayalım. Peki ısıyı veren kalorifer peteği, ısıyı alan siz değil misiniz? Evet. Aranızda bir alışveriş oldu mu? Evet. İşte buna ısı alışverişi adı veriliyor.
Isı alışverişinde arkadaşlar daima sıcaklığı fazla olan madde ısı verirken sıcaklığı az olan madde ise ısı alır. Bakın neden sıcaklığı fazla olan madde ısı veriyor? Çünkü arkadaşlar enerjisi çok. Yani sıcak olan maddenin enerjisi çok olduğu için doğal olarak sıcak olan madde ısı verirken soğuk olan madde ise ne yapıyor? Isı alıyor. Arkadaşlar peki bu ısı alışverişi ne zamana kadar devam edecek diye sorabilirsiniz. Bu ısı alışverişi her iki maddenin sıcaklığı da eşit olana kadar devam ediyor. Bakın burada altmış santigrat derecedeki bir tane e, dikkat ederseniz küremiz var. Bir de on santigrat derecedeki bir küremiz var. Peki ısı akışı dikkat ettiniz mi? Sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru oluyor. Ve sonuçta sıcaklıklar eşit olana kadar devam ediyor. Sıcaklıklar eşit olunca da ısı alışverişi ne yapıyor? Kesiliyor. Ee, şimdi sorularda çok karşınıza çıkacağı için bunu pekiştirmek istiyorum. Arkadaşlar sıcaklıkları eşit olan iki madde arasında ısı alışverişi olmaz. Bakın burada yirmi santigrat derecede bir kaşık var. yirmi santigrat derecedeki suyun içine atılıyor. Dikkat ettiyseniz ikisinin sıcaklığı da yirmi santigrat derece. E doğal olarak ısı alışverişi olmuyor. Ya da şöyle düşünün. Sizin e, sıcaklığınız otuz altı santigrat derece, vücut sıcaklığınız. Arkadaşınızın vücut sıcaklığı da e, otuz altı santigrat derece. Böyle tokalaştığınızı düşünün. Mesela ikiniz de eşit olduğunuz için aranızda herhangi bir ısı alışverişi olmayacaktır. Isı alışverişi yapılırken arkadaşlar aralarında ısı alışverişi gerçekleştiren maddelerin son sıcaklıkları, buna denge sıcaklığı deniyor. Maddelerin başlangıç sıcaklıkları arasında bir değer olur. Yani şöyle düşünün. Burada bakın dikkat ettiniz mi? on santigrat derecede bir e, maddemiz var. Bir de sıfır santigrat derecede bir maddemiz var. Şimdi ısıyı kim verecek? Sıcak olan madde. Yani ısı akışı şöyle şu tarafa doğru gerçekleşecek. Unutmayın daima sıcaktan soğuğa doğru gerçekleşecek. Peki bu madde ısı verdiği için sıcaklığı düşmeyecek mi? Evet düşecek. on dokuz sekiz neyse düşecek. E, doğal olarak bu madde de ısı aldığı için arkadaşlar sıcaklığı ne yapacak? Yükselecek. Mesela sıfır, bir, iki, üç, dört diye yükselmesi gerekiyor. Peki ne olması gerekiyor denge sıcaklığı? Arkadaşlar denge sıcaklığı bu ikisinin arasında bir yerde olmalı. Yani ne olmalı? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir gibi bir ifade olmalı. Ama kesinlikle arkadaşlar sıfırın altında ya da onun üstünde ya da onun kendisine eşit, sıfırın kendisine eşit olamaz. Çünkü düşünün on ısı verdiği için artık bir daha on olmaz denge sıcaklığı. E sıfır da ısı aldığı için bir daha kesinlikle sıfır olamaz. Yani bu arada bir yerde olmalı. E, peki dikkat ettik mi arkadaşlar? Bizim denge sıcaklığımız kaç olmuş? Bakın on ısı verdiği için sıcaklığı düşmüş. sıfır da ısı aldığı için sıcaklığı yükselmiş ve denge sıcaklığımız hop beş derecede dengelenmiş. Peki beş dereceden sonra ısı alışverişi olur mu? Olmaz arkadaşlar. Çünkü artık denge sıcaklığı var. Her iki maddenin sıcaklığı da beş olduğu için doğal olarak ısı alışverişi olmayacaktır. Şimdi size burada pratik bir yöntem öğreteceğim arkadaşlar. Eğer ısı alışverişi yapacak iki madde aynı cins ve aynı kütlede ise O zaman arkadaşlar bu iki cismin sıcaklığını toplayıp ortalamasını aldığınız zaman denge sıcaklığını bulursunuz. Mesela altmış santigrat derecedeki küremiz ve on santigrat derecedeki küremiz. İkisi de aynı cins, ikisi de aynı miktarda. Yani büyüklük olarak da aynı. Sadece sıcaklıklar farklı. Bunun denge sıcaklığını nasıl bulursunuz? Toplayıp ikiye böleceksiniz. Bakın altmış on daha yetmiş eder. yetmiş bölü iki eşittir. Kaç eder? otuz beş. Bakın denge sıcaklığı otuz beş. Gelin bunu biraz daha pekiştirelim birkaç örnek üzerinde. Bakın bunlar aynı maddeler. Onu söyleyeyim size bir kere. Kütleleri de aynı. Tek farkları sıcaklıkların birbirinden farklı olması. Şimdi yetmiş santigrat derecedeki maddemiz on santigrat derecedeki maddemize doğal olarak bir ne verecektir? Sıcaklık mı, ısı mı? Tabii ki arkadaşlar ısı verecek. Sıcaklık alınıp verilen bir şey değil. Buraya dikkat edelim. Peki ısının akış yönü daima sıcaktan soğuğa doğru, yani yetmişten ona doğru böyle olması gerekiyor. Peki denge sıcaklığımız nasıl bulacağız? İki maddenin kütlesi eşit, cinsleri aynı olduğuna göre toplayıp ikiye böleceğiz. Yani yetmiş on daha kaç eder? seksen. seksen bölü iki eşittir kırk arkadaşlar. Yani denge sıcaklığı kırk santigrat derece. Bunu bulalım. Bakın yüzden kırka doğru akması gerekiyor. Yani bu tarafa doğru. yüz kırk daha yüz kırk. yüz kırk bölü iki eşittir yetmiş arkadaşlar. Yani son sıcaklığımız kaç eder? yetmiş santigrat derece. Aynı şeyi sıvılar için de düşünebilirsiniz. Bakın burada farklı iki kapta aynı miktarda sadece sıcaklıkları farklı olan, dikkat ederseniz sıvılar var. Sıvının cinsi aynı, miktarı aynı, sadece sıcaklıkları birbirinden farklı. Hemen toplayıp ikiye bölün. kırk, altmış daha kaç eder arkadaşlar? yüz. yüz bölü iki eşittir elli. Yani son sıcaklığı elli santigrat derece. Son bir tane çözelim. Bakın burada da aynı şekilde miktarlar aynı, cins aynı, sadece sıcaklıklar birbirinden farklı. Toplayalım. otuz doksan daha kaç eder? yüz yirmi eder. yüz yirmi bölü iki o da eşittir altmış santigrat derece. Yani denge sıcaklığımız altmış santigrat derece oluyor. Arkadaşlar ısı ve sıcaklıkla ilgili bazı önemli bilgiler var. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü sorularda en fazla çeldirici olarak kullanılan bilgiler bunlar. Ya bunlara dikkat ederseniz bu sorularda kolay kolay hata yapmazsınız. Size güveniyorum. Peki ilk önce bir hatırlatma yapalım. Şöyle demiştik hatırlarsanız daha önceki konularımızda. Sıcaklığın artmasının nedeni maddenin dışarıdan ısı almasıdır. Yani bir madde sıcaklığını örnek veriyorum beşten yirmiye çıkarmışsa bu madde demek ki dışarıdan ne yapmıştır? Isı almıştır. Isı aldığı için sıcaklığı artmıştır. Bunun tam tersi de geçerlidir. Yani mesela bir maddenin sıcaklığı azalıyorsa bunun nedeni de arkadaşlar bu maddenin sahip olduğu ısıyı dışarı vermesinden kaynaklanıyor. Bakın on dikkat ederseniz ısısını vererek sıfır santigrat dereceye kadar düşüyor. Neden? Çünkü ısı kaybetti. Peki artık şunu biliyorum. Sıcaklığın artması için ısı alınması gerekli. Sıcaklığın azalması için ne yapması lazım arkadaşlar? Isı verilmesi gerekli. Şimdi önemli nokta şu burada arkadaşlar. Bir maddeye her zaman ısı verdiğiniz zaman e, sıcaklığı artacak diye bir kaide yok. Mesela hal değişimlerini hatırlayalım. Hani erime noktası, kaynama noktasını hatırlayalım.
Erimede hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir maddeye ısı veriyorduk ama sıcaklığı artmıyordu. Bakın sıfır, sıfır, sıfır. Niye artmıyordu? Madde burada aldığı ısıyı arkadaşlar hal değişiminde kullanıyordu. Yani şöyle bir ifade kullanır, görürseniz kesinlikle yanlıştır. Bir maddeye ısı verdiğimiz zaman sürekli sıcaklığı artar. Hayır, artmayabilir. Çünkü hal değişimi sırasında sıcaklıklar ne yapar? Sabit kalır. Hatırlıyor musunuz? Grafik sorularında da demiştim ki buralarda sıcaklık sabit kalıyor. Çünkü burada arkadaşlar ya, madde dikkat ederseniz eriyor, burada da kaynıyor. Peki bunu hallettik. İkinci e, şeye geçelim, önemli noktaya. Madde miktarları ve cinsleri eşitse, bakın aynı, örnek veriyorum su su. Miktarlar aynı, cinsler aynı, eşitse fazla ısı alan e, kabın sıcaklığı daha çok artar. Bakın bunların ikisinin altına da birer ispirt ocağı yakıyoruz. Fakat mesela üç dakika sonra bunu kapatıyoruz. Ama bu altı dakika ısınıyor. Bakın üç dakika sonra bu on dereceden yirmi dereceye çıkıyor. Ama bu on dereceden otuz dereceye çıkıyor. Peki bunun niye daha sıcaklığı fazla oldu? E çok basit arkadaşlar. <laughs> Yani bunu daha fazla ısıttık. Unutmayın. Yani sıcaklığı, ısıyı daha fazla verirseniz sıcaklığı arttırma imkanımız da daha fazla oluyor. Üçüncü ifademize, önemli noktaya geçelim. Miktarı az olanın sıcaklığı daha çabuk artar. Aynı cinsse arkadaşlar başlangıç sıcaklıkları da aynıysa dikkat edelim. E, o zaman sıcaklığı artacak, daha çabuk artacak olan kimdir? Miktarı az olandır. E, bakın burada miktarı az olduğu için dikkat ettiniz mi? on santigrat derecede üç dakikada ne yapmış? otuz santigrat dereceye çıkmış. Burada da üç dakikada on santigrat derecede yirmi santigrat dereceye çıkmış. Peki bu niye daha az arttı? Arkadaşlar çünkü bunun miktarı çok. Yani şöyle düşünün, çayı çok koyduğunuz zaman onu kaynatmak için daha uzun süre ısı vermeniz lazım. E çayı az koyduğunuz zaman ona daha kısa süre ısı vermeniz lazım. Yani bu bundan kaynaklanıyor. Madde miktarı az olanın sıcaklığı daha çabuk artar. Bunu hepimiz biliriz. Hani günlük hayatımızda karşılaşırız ama sorularda çıktığı zaman bazen çocuklar dikkat etmiyorlar. Buna dikkat edin arkadaşlar. Madde miktarı az olanın sıcaklığı daha çabuk artar. Son olarak da sıcaklık arkadaşlar madde miktarına bağlı olan bir şey değildir. Mesela az olan bir su da kırk derece olabilir. Çok olan su da kırk derece olabilir. Bu e, yani madde miktarına bağlı olan bir şey değil arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. Madde miktarının değişmesi ısıyı etkiler ama. Mesela şimdi bu maddenin sahip olduğu ısı mı fazla, bu maddenin sahip olduğu ısı mı fazla diye sorarsanız e, doğal olarak bu hem e, miktar olarak fazla olduğu için arkadaşlar sıcaklıklar eşit olduğuna göre buradaki ısının daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Evet, son bir soruyla bitiriyorum arkadaşlar. Bu soruyu yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Dinleyen öğrencileri zaten buradan tespit ediyorum. Ocak, ocağa konulan bir çayın ısısı mı artar yoksa sıcaklığı mı artar? Bu sorunun cevabını yorum kısmına yazın. Ee, bir bakalım bakalım anlamış mısınız konuyu? Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.